Olgunlaşmışlığım var, tecrübem var. Halk böyle düşünüyor. Sen yaşlı bir şeysin.
Yaşımıza geleceksin sen.
Gel de hemen.
Hocam kolay gelsin.
Sağ olun, sağ olun başkanım. Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Teşekkür ederim. Sizler de iyisiniz.
İyiyiz valla, sağ olun başkanım.
Allah iyilik versin başkanım.
İnşallah cuma bereketiyle.
İnşallah hocam. Bereket olur.
Evet, evet, evet. Şöyle bir dolaşayım bakalım.
Tabii.
Tamam. Zaten
Evet Kadir abi. Tam burun buruna geldik.
Tamam. Abi domates kaç tane yerli domates var?
Merhabalar efendim. Merhabalar. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Evet, şu anda BÜNYAN 38 Haber'de canlı yayındayız. Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
İyiyiz hocam, siz nasılsınız?
Şükürler olsun. Biz de iyiyiz valla, sağ olun.
Var.
Evet, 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 evet. İnşallah cuma bereketiyle.
Amin, amin inşallah. Cuma bereketiyle yağmurumuz da yağar inşallah.
Olabilir.
Evet, evet, evet.
Şey var. Evet abi. Bu biber mi abi? Şey, tatlı biber mi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Biraz tesis kötü.
9 tane demek ki abi.
Oğuz abi hazır mısın? Turan abi hazır mısın?
Hazırım abi.
Evet.
Hazırsın.
Evet.
Doğru tutuyorum abi.
Gideyim oraya doğru.
<laughs> Yalnız şey göstermeyeceğiz. <laughs> Sadece sevgi gösterebiliyoruz. <laughs>
Yoksa keserken de alabilir yani.
Yok, sadece severken abi.
Tamam abi.
<laughs>
Şuradan tutuyorum. Bunların araba aşağıya. Ayağımı geçtim kayıyor. Aşağıya doğru gidiyor. Şuradan tutuyorum.
Evet başkanım.
Merhabalar Sayın Hocam.
Nasılsınız başkanım? İyisiniz?
Teşekkür ediyorum. Sizler nasılsınız hocam?
İyiyiz Allah'a şükürler olsun başkanım.
Açılışa geldik. Memleketimizin esnafı.
Evet.
Hayırlı işler dilemeye geldik. İnşallah Rabbim bereketiyle Bünyan'ımıza hizmet eden bir esnafımız. Bereketini versin Rabbim inşallah.
İnşallah, inşallah başkanım, inşallah. Çok sağ olun. Hayırlı cumalar olsun inşallah.
Sağ olun hocam, sizler de.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim hocam.
Nasılsınız, iyisiniz?
Çok şükür hocam. Sizler de iyisiniz.
Şükürler olsun, iyiyiz valla.
Allah iyilik versin hocam.
Valla bayrakla da ayrı bir güzellik oldu söyleyeyim.
O da bizim şansımız hocam.
Evet, evet.
Herkesin kalbine göre versin Cenab-ı Allah.
İnşallah, inşallah.
Sağ olasın.
Hadi görüşürüz. Evet Kadir abi.
Evet abi.
Nasıl gidiyor?
Çok şükür hamdolsun. Nasılsınız?
İyiyiz Allah'a şükürler olsun. Cuma bereketi olsun inşallah.
İnşallah.
Başkanım.
Merhabalar Sayın Hocam.
Ve bir başkanım daha.
Evet, evet. Merhaba hocam.
Evet, evet. Evet, evet, evet. Nasılsınız başkanım? İyisiniz?
Hocam iyiyim. Siz de iyisiniz.
Şükürler olsun.
Allah iyilik sağlık versin hocam.
İyiyiz valla. Değil mi? Böyle esnaflarda böyle hareketlilik olunca insanda başka bir mutluluk yaşanıyor.
Tabii. Esnafla hareket olması lazım. Ya. Olmadı mı olmaz.
İnşallah şu günleri bir atlatırız da.
İnşallah, inşallah hocam.
Dünyada böyle bir yer şarttı ya.
Efendim?
Dünyada diyor böyle bir yer şarttı.
Evet, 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 evet.
Ama güzel oldu.
Evet, evet. Evet hocam. Siz ne yapıyorsunuz? İyisiniz?
Sağ ol hocam, Allah razı olsun. Hayırlı cumalar.
Hayırlı cumalar olsun.
Biz de inşallah dua yapmaya geldik.
Ne güzel, ne güzel.
Biz de esnafımızın yanındayız dualarımızla.
Her zaman için, her zaman için, her zaman için hocam. Her zaman için. Ne kadar güzel, ne kadar güzel. Yani her tarafta bir duanın bir bereketi.
İnşallah zaten bugün de cuma namazından sonra yağmur duası yapılacak bütün camilerimizde.
Tam olmuş o zaman.
Bugün de burada inşallah yağmur duasını başlatıyoruz. Kesilecek kurbanımızla beraber.
Çok güzel, çok güzel.
Eyvallah, sağ olasın.
Çok teşekkür ederim.
Allahu Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Allah kabul eylesin. Okan'ın üstüne çalın diye geldim. Vallahi Okan'ın üstüne çalın diye geldim vallahi.
Başla başla müdürüm geldi Okan. Sen başla hemen.
Bismillahirrahmanirrahim. Elif Lam Mim. Zalikel kitabu la raybe fih huden lil muttaqin. Ellezîne yu'minûne bil gaybi ve yuqîmûnes salâte ve mimmâ razaknâhum yunfikûn. Vellezîne yu'minûne bimâ unzile ileyke ve mâ unzile min qablike ve bil âhireti hum yuqinûn. Ulaike alâ huden min rabbihim ve ulaike humul muflihûn. Sadakallâhul azîm. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifûn ve selamun alel murselîn. Velhamdülillahi rabbil âlemin.
Amin. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Ve veffikna ila tariqil müstakim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. İlahi ya Rabbi, ya Ekremel Ekremine ya Erhamer Rahimin. Allahümme ya müfettihel ebvab, iftah lena hayrel bab. Allahümme erzikna rizkan halalen tayyiben ve rizkan Ya birahmetike ya erhamer rahimin ve ente hayrur razikin. İlahi ya Rabbi, ey gökleri ve yeri yoktan var eden yüce Mevlamız, Ya Razzak, Ya Fettah, Ya Latif, Ya Vedud, Ya Allah Celle Celaluhu. Ey kapıları açan Allah'ım, ey bize hayırlı kapılar açan yüce Mevlamız, ey merhametlilerin merhametlisi, bize helal ve bol temiz rızıklar ihsan eyle. Rızkımızı genişlet, rızık verenlerin en hayırlısı sensin ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, bu açılış merasiminde ellerimizi açtık, huzuruna geldik. Kutsi hadis-i şerifinde buyuruyor Peygamber Efendimiz, ben kulumun zannı üzereyim. Sen Rahimsin, sen Razzaksın, sen Kerimsin, sen Gafursun biliyoruz. Rahmet, Razzak ve Gufran ismi şerifinle tecelli eyle ya Rabbi. Bizlere kötülükler yaptırtma, nefsimize ve şeytana uydurtma, ticarette aldatma yaptırtma, bizleri dalalette, cehalette bırakma ya Rabbi. Açlıktan, kıtlıktan, yoksulluktan koru, kuraklıktan koru, her türlü afetlere karşı muhafaza eyle bizleri ya Rabbi. Ey Yüce Mevlamız, Yüce Kur'an-ı Kerim'de buyurduğun, insanın eline ancak çalışmasının karşılığı geçer ilahi fermanına uyarak, kardeşimizin geçimini temin etmek için açmış olduğu bu iş yerini hayırlı ve uğurlu bereketli eyle. Hayırlı hizmetlere vesile olması niyet ve temennisiyle bu açılışı yapıyoruz. Sen dergâh izzetinde kabul eyle ya Rabbi. Bu teşebbüs ve faaliyeti hayırlı, bereketli ve devamlı eyle ya Rabbi. Bu mekan sahibinin vücuduna sıhhat ve afiyet, sözlerinde sabır, sebat ve sadakat, işlerinde herkese karşı emin ve itimatlı eyle ya Rabbi.
Amin.
Ey Yüce Mevlamız, bu mekan sahibine hayırlı işler, hayırlı müşteriler, hayırlı rızıklar ve bol bereketler ihsan eyle. Müşterilerine karşı daima saygılı, işlerinde isabetli ve başarılı eyle. Kendisini ve cümlemizi hiçbir zaman Allah'ın emirlerinden, Peygamber Efendimizin sünnetinden ayırma ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, müteşebbislerin ve girişim sahiplerinin niyet ve gayretlerini mübarek kıl. Bu iş yerinde çalışacak, emek sarf edecek kimseleri her türlü kaza ve beladan muhafaza eyle. Verimli ve gayretli olmalarını ihsan eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, her türlü kötülükten, haramdan, fesada uğramaktan, hile ve art niyetlerden, zarardan, fitneden, fesat, haset ve kıskançlıklardan koru. Hayırlara vesile kıl. Kolaylaştır, güçleştirme, mübarek eyle bu mekanı, bu dükkanı ya Rabbi.
İlahi ya Rabbi, bugün burada açılışını yaptığımız iş yerini hayırlı eyle. Şu anda burada bulunan kardeşlerimizi de aynı heyecan ve duyguları tatmayı nasip eyle. Halis niyetle atılan bu adımları boşa çıkartma ya Rabbi. Dünya ve ahiret mutluluğuna vesile eyle. Hayırlı iş ve kazançlar elde etmeyi, bolluk ve bereketlere ulaşmayı ihsan eyle ya Rabbi. Amin, amin ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu ve selamu aleyke ya Resulallah. Esselatu ve selamu aleyke ya Habiballah. Esselatu ve selamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha ma'as salavat.